Ya Beşiktaş biraz şeye benzedi artık. Sürekli olarak hani bir tane Merkez Hakem Kurulu Başkanı gidiyor, belirli bir süre çalışıyor, aynı hikayeyi anlatıyor. Diyor ki gelecek için artık yeni hakemlerle beraber yola başlıyoruz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Sonra bakıyorsun hiçbir şey değişmiyor. Aynı hüsran, aynı sıkıntılar.
Ya
Beşiktaş'ta da son dönemlerde sürekli olarak hep aynı şeyler yaşanmaya başladı. Şimdi başkanlar gidiyor, yönetimler gidiyor, hocalar gidiyor, oyuncular gidiyor. Beşiktaş'ın daha iyi gidebilmesi gerekirken Beşiktaş ya yerinde sayıyor ya daha kötüye gidiyor. Yani Sayın Serdal Adalı ilk etapta camiaya başkan adaylığını koyduğundaki vaatleriyle bugün geldiğimiz tablo arasında çok büyük bir fark var. Şimdi Tedesco'dan bahsettiniz ya, mazeret ortaya koymayacağım demişti.
Evet.
Sayın Serdal Adalı da ilk etapta öyle camiaya seslenirken öyle diyordu.
O seçim vaadi o.
Ama tamam seçim vaadi ama sonuçta şimdi her seferinde de Beşiktaş taraftarı kendini kandırılmış hissiyatına acaba kavuştuğunu düşünülmüyor mu bu? Yani kongre üyesisiniz. Eğer öyle bir taahhütte bulunuluyorsa bugün geldiğimiz noktada da aynı şeylerin söylenmemesi lazım. Bugün Sayın Başkan İbra şeyi vardı, divandaydı biliyorsunuz. Kürsüye çıktı. Geçmiş dönemi söyledi, geçmiş dönemi konuştu.